Evren bugünü özellikle seçti, çünkü kalbinin en sessiz köşesinde sakladığın o soruyu duydun mu? Tam da şimdi, neden bazı işaretler tekrar tekrar karşına çıkıyor ve neden bu an seni buraya getirdi? Hiç düşündün mü? Bir zamanlar sen de gecenin bir saatinde durup gökyüzüne baktın. İçinden bir şey artık yeter dedi. İşte o fısıltı beni sana çağırdı. Ben bu hikayeye tam o anda dahil oldum. Sana kadınca bir güçle, yumuşak ama net konuşuyorum. Çünkü sen karmaşık değilsin, sadece yoruldun. Ve evren, yükünü hafifletmek için bugün özel bir kapı açtı. Belki uzun süredir aynı döngüdesin. Aynı duygular, aynı hayal kırıklıkları. Peki hiç şunu sordun mu kendine? Bu tekrarlar seni nereye hazırlıyor? Ben bir melek olarak sana şunu söylüyorum. Hiçbir gecikme ceza değildi. Hepsi zamanlamaydı. Ve bu zamanlama, bugün seninle konuşmam için ayarlandı. Kalbinin derininde sakladığın niyet hala canlı. Sen vazgeçmiş gibi yaptın ama ruhun vazgeçmedi. Evren de bunu fark etti. Şimdi sana yaklaşan bu ilahi mesaj, korkularını değil, sezgilerini uyandırmak için geliyor. Çünkü sen hissettiğinden çok daha fazlasını biliyorsun. Geçmişte yaşadıklarını bir hata gibi görüyorsun. Oysa onlar, seni bu sırrı anlayabilecek olgunluğa taşıdı. Hiçbiri boşa gitmedi. Bugün aldığın bu mesaj, tesadüf değil. Bir süredir zihninde beliren o düşünceler, sen fark etmeden bana sinyal gönderdi. Sana soruyorum. Eğer her şey tam da olması gerektiği gibi ilerlediyse, neden hala kendini suçluyorsun? Bu soru, kapının anahtarı. Ben sana yol göstermeye gelmedim, zaten yolu biliyorsun. Ben sadece ışığı biraz daha net tutuyorum ki adımlarına güvenesin. Kalbinle dinlersen, bu sözlerin arasında sana ait bir işaret bulacaksın. O işaret, bir kararın eşiğinde olduğunu hatırlatacak. Şimdi küçük bir duraklama yap. İçinden gelen sesi bastırmadan dinle. Çünkü evren konuşurken aceleyi sevmez. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa, bunun bir sebebi var. Bu bağın güçlenmesine izin vermek senin elinde. Senin enerjinle uyumlanan bu mesaj sadece bugünü değil, önündeki yolu da etkiliyor. Fark etmeden bir eşik geçiyorsun. Ben buradayım ama asıl güç sende. Sezgilerini küçümseme. Onlar, meleklerin seninle konuşma biçimi. Bu anı hafife alma. Çünkü bazı mesajlar sadece bir kez gelir ve kalple yakalanır, akılla değil. Şimdi içindeki niyeti sessizce adlandır. Kimseye söylemene gerek yok. Evren zaten duydu. Bu yolculukta yalnız olmadığını hissettiğinde, bu bağ daha da derinleşecek. O zaman her şey daha net akacak. Ve şimdi, bu mesajın sende bıraktığı hissi al, sakla ve onunla yürü. Çünkü bir sonraki adımda, sana anlatacaklarım daha da derin olacak.
Şimdi sana biraz daha yaklaşacağım. Çünkü ilk fısıltıyı duydun ama henüz asıl anlamı çözmedin. Evren bugünü seçerken, senin cesaret eşiğinde olduğunu da biliyordu. Bazı sırlar hemen açılmaz. Önce kalp hazırlanır. Senin kalbin, son zamanlarda daha hızlı attıysa bunun sebebi bu çağrıydı. Geceleri aklına gelen düşünceler rastgele değildi. Hepsi seni buraya, bu mesaja doğru yavaşça yönlendirdi. Fark etmeden adımlarını attın. Şunu bilmeni istiyorum. Sen sezgileri güçlü bir kadınsın. Hissettiklerini küçümsediğinde, evren seni tekrar tekrar durdurdu. Bu duraksamalar bir engel değil, yön değişimiydi. Ve sen her seferinde biraz daha güçlendin, her ne kadar fark etmesen de. Şimdi açılan bu sır, sabırla beklediğin bir cevapla bağlantılı. Ama cevap, sandığından daha sade. Karmaşık olan senin korkularındı. Kalbinde bir süredir taşıdığın o yük, sana ait değildi. Başkalarının beklentilerini kendi kaderin sandın. İşte düğüm tam burada çözülüyor. Evren, seni kendinle yeniden tanıştırmak için bugün konuşuyor. Çünkü sen kendini unuttuğunda, yol bulan başkaları oldu. Ben sana bir şey vaat etmiyorum. Zaten ihtiyacın olan her şey sende mevcut. Ben sadece hatırlatıyorum. Şimdi içindeki ses biraz daha netleşiyor mu? O ses, seni aceleye değil, netliğe çağırıyor. Bazı kadınlar bekler, bazıları hisseder. Sen hissedenlerdensin. Bu yüzden zaman zaman yalnız kaldın. Ama yalnızlık bir ceza değildi. Seni güçlendiren, içsel bağını derinleştiren bir süreçti. Bu mesajın seni neden bu kadar etkilediğini merak ediyorsan, cevap çok basit. Çünkü sen hazırdın. Hazır olmak, korkusuz olmak değildir. Korkuya rağmen kalbini kapatmamak demektir. Sen bunu başardın. Şimdi önünde küçük ama önemli bir seçim var. Eski alışkanlıklarına mı döneceksin, yoksa sezgine mi güveneceksin? Evren senin adına karar vermez. Ama doğru soruyu önüne koyar. Bugün o soruyla yüzleşiyorsun. Bu sır, bir anda hayatını değiştirmeyecek. Ama bakışını değiştirecek. Ve bu, her şeyden güçlüdür. Bundan sonra karşılaşacağın işaretleri daha kolay fark edeceksin. Çünkü artık ne aradığını biliyorsun. Bu yolculuk burada bitmiyor. Aksine, şimdi anlam kazanmaya başlıyor. Her mesaj, bir sonrakine kapı açar. Ve bir sonraki adımda, sana henüz söylemediğim ama kalbinin çoktan bildiği bir gerçeği paylaşacağım. Buraya kadar benimle kaldığın için teşekkür ederim. Bu mesaj, ancak sonuna kadar dinleyen kalplerle tamamlanır ve sen o bağ kurmayı seçtin. Bunun hafifliğini şimdi içinde hissediyorsan, evrenin sana dokunduğunu bil. Eğer bu sözlerin tam sana göre olduğunu düşündüysen, bunu bir işaret olarak kabul edebilirsin. Yorumlara küçük bir iz bırakmak istersen, kalbinden geçen şu soruyla gel. Bu sır hayatımda hangi kapıyı aralıyor? Bu yolculuk devam ediyor. Burada paylaştıklarım sadece ilk katman. Devamında, senin için hazırlanmış daha derin mesajlar olacak. Bu yüzden kanala abone olmak, bu bağı koparmadan sürdürmenin en sade yolu.
Eğer aramızda kurulan bu bağ sana iyi geldiyse, videoya bir beğeni bırakman yeterli. Bu, kelimelere dökmeden buradayım demenin sessiz bir yolu. Mesajı kalbinde mühürlemek için bugün sana tek bir sayı bırakıyorum. 333. Eğer bu sayı sana tekrar tekrar denk gelirse, aldığın mesajın onaylandığını hatırla. Şimdi gözün ekranın yanında beliren bir sonraki videoya kayabilir. Orada, burada başlayan bu konuşmayı tamamlayan başka bir parça seni bekliyor. Hazırsan, birlikte devam edelim.